Hayatımızı Allah rızası çerçevesinde yaşamazsak, dünyevileşirsek ne olacak? Onu da bakın Peygamber Efendimizin bir başka hadis-i şerifi çok berrak bir şekilde, çok açık bir şekilde bizlere ifade etmektedir. Hazreti Sevban radıyallahu anh'dan rivayet edilen bir hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz şöyle buyurdu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sahabe-i kiramla beraber otururken onlara dedi ki, yakında milletler, düşmanlarınız, sizi yok etmek isteyenler bir sofranın etrafında insanların birleştikleri, bir araya geldikleri gibi sizi yok etmek için, sizinle savaşmak için bir araya gelecekler. Peygamber Efendimizin bu sözlerini duyan sahabeden birisi, ya Resulallah dedi, biz o gün azınlık mı olacağız, sayımız az mı olacak ki düşmanlarımız bunları bize yapmak konusunda cesaret gösterebilecekler? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Hayır, bilakis tam tersine siz sayı olarak çok kalabalık olacaksınız. Ama gücünüz, zaafınız, birbirinizde birliğiniz eksik olduğu için sel üzerindeki, suyun önündeki çer çöp gibi olacaksınız. Yani bir ağırlığınız olmayacak. O gücünüz düşmanlarınıza karşı koymaya yetmeyecek. Yani sayınızın kalabalık olması düşmanlarınız karşısında size bir güç kuvvet kazandırmayacak. Çünkü birlikten, beraberlikten kopmuşsunuz. Çünkü dava şuurunu kaybetmişsiniz. İlahi kelimetullah'ı artık hayatınızın ülküsü haline getirmemişsiniz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam devam ediyor. İşte böyle olduğundan dolayıdır ki Allah düşmanlarınızın gönlünden sizden korkma, çekinme duygusunu kaldıracak. Evet kıymetli kardeşlerim, Müslümanların düşmanları, daha doğrusu insanlığın düşmanları, zalimler, hainler, Müslümanlar birlik halindeyken Müslümanlar ilahi kelimetullah davası çerçevesinde etrafında birleşmiş haldelerken hayatlarının ülküsü, hedefi ilahi kelimetullah davası iken asla istedikleri gibi rahat hareket edemiyorlardı. Dünyada zulmü istedikleri gibi yapamıyorlardı. Ne zaman ki Müslümanlar birliklerini, beraberliklerini kaybettiler, davalarını kaybettiler, ilahi kelimetullah değil de geçici dünyevi menfaatlerin peşine düştüler. İşte o gün bugündür yeryüzünde zalimler artık Müslümanlardan çekinmiyorlar. Efendimiz öyle buyurdu. Allah düşmanlarınızın gönlünden sizden çekinme duygusunu kaldıracak, sizin gönlünüze de vehin atacak. Sahabe-i kiram sordu, ya Resulallah nedir vehin? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hayatımıza prensip etmemiz gereken bir Müslümanın, Müslüman toplumun, ümmeti Muhammed'in başına gelmiş gelebilecek en büyük tehlikeyi şu şekilde ifade etti.
Evet, sahabe-i kiram vehin nedir diye sorunca Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki vehin dünyayı sevmeniz, dünyayı taparcasına sevmeniz, dünyayı hayatınızın ideali haline getirmeniz, tek ülkünüzün, tek hedefinizin, tek amacınızın dünyevi menfaatler kazanmak olması, yani dünyaya perestiş etmeniz, dünyayı taparcasına sevmeniz ve böyle olduğu için de ölümden nefret etmenizdir.